Geldiniz.
Eleştirilere açık mısın?
Açız beyefendi tabii ki de.
Bir şey rica edeceğim. Bak, üç tane hatam var.
Tabii.
Birincisi, salon ortasında böyle tabak, kaşık, çatal, bardak silinmez.
Niye beyefendi?
Ses yapıyorsun güzel kardeşim. Orada oturuyorum, senin sesini dinliyorum, tabak sesini dinliyorum.
Ya ne yapayım abi, tabak siliyorum da.
Ama silmemen lazım. Git içeride sil güzel kardeşim. İkincisi, tabakları doğru dürüst silmiyorsun. Sallamasyon iş yapıyorsun.
Abi tabak siliyorum alt tarafı. Bir tabağı ne kadar kötü silebiliriz ya.
Bak değil, değil. Bana müsaade eder misin mi?
Tabii buyurun.
Kırılma darılmacı olmasın ama bak.
Yok olmaz abi, niye olsun?
Bak arkamdan küfür de etme sakın.
Yok abi niye derim, estağfurullah.
Tamam. Bak şimdi şunlar sildiklerin, doğru mu?
Evet doğru, bunlar sildiklerim.
Yaklaş be. Bak ıslaklığı görüyor musun babacığım?
Evet görüyorum.
Bak hatta köpüklü, bak görüyor musun?
Evet.
Bak güzel kardeşim. Bezini aç. Tabii yine salonun ortasında değil. Her yerine dokun. Görüyor musun?
Evet görüyorum.
Kenarlarını. Sonra da altını. Neden? Bunu bunun üstüne koyduğun zaman altını ıslak bırakırsan onun üstüne geçiyor. Bunu yapma güzel kardeşim ya.